Herkese merhaba, ben diyetisyen Anıl Uluç. Ee, Şimdi sizlere kariyer merkeziyle olan sürecimizden biraz bahsedeceğim. Kariyer merkeziyle tanışmam üçüncü sınıf öğrencisiyken gerçekleşmişti. Burada kariyer merkezi elçiliğine başvurumu gönderdim ve bir dizi mülakat sonrasında olumlu sonuçlanmasıyla birlikte kariyer merkezine çalışma ve burada takım arkadaşlarımla birlikte yola devam edebilme fırsatını elde ettim. Bu yol içerisinde peki neler yaptık derseniz, biz sürekli olarak her hafta aslında bir yeni bir etkinlik, yeni bir eğitim programlayıp bu eğitim programlarının düzenlenmesi, gerçekleştirilmesi ve sonrasındaki süreçleri takibinde kariyer merkezine yardımcı oluyorduk. Bununla birlikte uzak planımız olan kariyer günlerinin planlanması, burada hangi firmaların davet edileceği, nasıl çeşitlilikler sağlanabilir gibi konularda yardım ediyorduk kariyer merkezine. Tabii bunların hepsini yaparken de e, profesyonel iş hayatının nasıl bir akışı olduğunu ve hani mezun olduktan sonra neler yapmamız gerektiği, neler yapabiliriz, acaba nasıl farklılaştırabiliriz, neler olabilir kısımlarını da deneyimleme fırsatımız oluyordu. Tabii ki de böyle bir fırsatın yaratılması, bunun yaşanabilmesi çok büyük bir artı oluyor bizler için. Bu artıyı ben mezun olduğum gibi hemen gördüğümü düşünüyorum. E, çünkü aynı zamanda staj yaptığım süreçlerde de bir hastaneyle, bir merkezle çalışırken de bunların hepsini aslında kullandım. Kariyer merkezinde daha önce öğrendiklerim, evet, çünkü aslında e, bilimsel akışta bölümünüzde bazı dersleri alıyorsunuz, kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar alıyorsunuz. Fakat iş hayatı tamamıyla bunlarla beraber ilerlemiyor. Tabii ki de yetkinliklerinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Kariyer merkezi işte bu yetkinliklerin geliştirilebilmesi, kendinizi daha iyi ifade edebilmeniz ve biraz daha aslında algılarınızı açabilmeniz konusunda yardımcı olduğunu düşünüyorum. Haziran ayında mezun olduktan sonra Temmuz ayı ile birlikte iş hayatına başlamış oldum. Benim için hani tek bir iş yeriyle de sınırlı kalmadı bu. Tabii ki de biraz daha farklılaştırabildim burayı. Kariyer merkeziyle tanışmam ve süreçlerin içerisinde yer almam halen daha benim aslında çok işime yarıyor. Neler yapabileceğim konusunda biraz daha perspektifimin genişlediğini düşünüyorum. Sadece belli bir alana sıkışıp kalmaktansa birkaç alana daha yönelebilme olanağını gördüğüm için şu anda biraz daha onları birleştirebiliyorum. Kariyer merkeziyle ilgili söylemem gereken bir cümle varsa o da şu olur. Benim için yapbozu nasıl birleştirmem gerektiği ve o yapbozu ne kadar uzaktan bakmam gerektiği, o resmi ne kadar uzaktan görmem gerektiğini bana öğrettiğini düşünüyorum. Arel Üniversitesi'ne ve Kariyer Merkezi'nin tüm hocalarına çok çok teşekkür ediyorum. Umarım diğer öğrenci arkadaşlarım da bu fırsattan yararlanma imkanını yakalarlar ve burayı atlamazlar. Hepinize bol eğitimli bir hayat diliyorum. Kendinize iyi bakın.